Yine teknoloji dünyasıyla devam edelim. Yapay zeka destekli nöroteknolojik bir cihazın rüyaları kontrol edebileceği öne sürüldü. Sinema dünyasının bol ödüllü filmi Inception, yani başlangıç filmini hatırlayanlar ve teknoloji takipçileri için elbette konu oldukça ilginç. Peki bu mümkün mü? Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarım Anabilim Dalı Başkanı ve Dijital İletişim Araştırmacısı, Bilişim Uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık'la konuşacağız. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Merhaba Hilal Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi tabii rüyaları kontrol edebilecek olmak fikri herkese çok ilginç geliyor. Inception filmi gerçek mi oluyor diye de düşündürüyor.
Evet, aslına bakarsanız bu e, yapay zeka destekli nöroteknolojik bir cihaz e, geliştirildiği ifade ediliyor. Bu da size az önce ifade ettiğiniz gibi Halo. E, Halo aslına bakarsanız bu beynin prefrontal korteks bölümüne ultrason hologramları gönderiyor ve R E M uykusu sırasında aslında lucid rüyalar görmeyi sağlıyor. Burada tabii aktarmamız gereken iki kavram var. Bir tanesi lucid rüyaların ne olduğu, bir tanesi de R E M kavramının ne olduğu. Şimdi lucid rüyalara baktığımızda rüya görenin uykuda olduğunun farkında olduğu.
Hı hı.
Yani siz uykuda olduğunuzu fark ederseniz o anda rüya görürsünüz. İşte burada e, hayal güçlerinizi kullanırsınız.
Hı hı.
İşte olağanüstü ortamları inşa edebilirsiniz. Yani aslında beyniniz rüyalarınızı kontrol altına alabiliyor. Şimdi burada R E M uykusu dediğimiz bir husus var.
Hı hı.
O da uykunun dördüncü aşaması, dördüncü evresi olarak değerlendirilir efendim. Bu da kişi uykuya daldıktan doksan dakika sonra gerçekleşen evredir. Bu e, R E M uykusu sırasında hızlı göz hareketleri meydana geliyor Hilal Hanım ve e, insan uykusu biliyorsunuz bu dört evreden oluşmakta ve bu evreler döngü halinde ilerliyor.
Hı hı.
İşte R E M uykusu da vücudun e, dinlenmesi, istirahat etmesi ve beynin fonksiyonlarının iyileştirilmesi için önemli. Şimdi şirketin yaptığı açıklamaya baktığımızda bu sistemin, Halo'nun, yani bu bandın test aşamasında olduğu ve iki bin yirmi beş yılının kış aylarına doğru satılığa çıkartılacağı ifade ediliyor.
Hı hı.
Şimdi burada aslında tamamen kullanıcı bu şekilde efendim kafasına bir bant takıyor ve bu bant aslında beyni uyarıyor ve ultrason, ultrason hologramları kullanmış oluyor. Ve böylece bu e, gönderilen sinyaller beyni tetikliyor, rüya görülmesi sağlanıyor ve bu sayede aslında hayal edilen rüyaların görülmesini sağlanıyor.
Hı hı.
Burada tabii kişisel gelişim için ya da bilinçaltına tezahür eden olumsuz fikir ve düşüncelerin atılması için bu bandın e, faydalı olacağı ifade edilebiliyor. Yenilikçi bir teknoloji olduğu ifade ediliyor ama ben biliyorsunuz Hilal Hanım sizinle hep yayınlarda konuştuğumuz, değerlendirdiğimiz, evet teknolojinin faydaları olduğu gibi zararları ve insanlığa yönelik tehditlerinin olacağını dile getiriyoruz. Giyilebilir teknolojilerin kişisel veri ihlallerinden tutun sağlığa ciddi zararlarının olabileceğini hep ifade ediyoruz. Ben açıkçası bu teknolojide de ki zaten test aşamasında ama ciddi bir başvuru var Hilal Hanım. Yani Şu an bu teknolojiye hakim olabilmek isteyen çok yoğun bir kitlenin olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Ben ciddi potansiyel tehditlerin de olduğunu düşünüyorum. Bunun başında da bu bandın kullanılmasıyla birlikte bazı psikolojik sorunların ortaya çıkacağını kendi adıma düşünmekteyim. Yani uygun görürseniz e, o tehditlerden de biraz bahsetmek isterim.
Tabii ki.
Yani ne gibi tehditlerle biz karşı karşıya kalabiliriz?
Ama hocam onu geçmeden şunu da sormak istiyorum. Şimdi bir taraftan siz konuşurken bir başka araştırmaya da bakıyorum.
Buyurun.
Paris'teki Beyin Enstitüsü araştırmacılarından Başak Türker rüyalarla ilgili çığır açacak bir çalışmaya imza atmış. İşte sizin de bahsettiğiniz bu lucid rüya, yani R E M değil lucid rüya görenler arasında bir iletişim kurulabileceğinden bahsediyor bu araştırma. Yani aslında bu halo dediğimiz ekipman da belki herkeste işe yaramayacak da sadece dediğiniz gibi o an rüya görürken rüya gördüğünün farkında olanlar da mı işe yarayacak?
Heh. Tabii işte aynen öyle. Zaten bu insanlar rüya gördüklerinin farkında olduklarından dolayı zaten sorun söz konusu oluyor efendim.
Ha.
Yani burada dediğim gibi hani siz o an aslına bakarsanız belli bir bilincin içerisinde olduğunuz için çok rahat bir şekilde iletişim kurulabileceği ifade ediliyor bu rüyalar aracılığıyla.
Hı hı.
Ama ben yine de dediğim gibi efendim ben e, tabii ki hani işin tıp ve sağlık alanını e, konuşamam. Fakat burada işin teknolojik boyutlarını irdeleyebilirim, ifade ederim. Burada şunu ifade edebilirim. Burada kişiler psikolojik sorunlarla karşı karşıya kalabilirler.
Hı hı.
Çünkü bu kullanacakları bant aracılığıyla bir dijital teknoloji, giyilebilir bir teknoloji olacak bu. Şimdi bugün cihazlar, dijital cihazlar, bilgisayarlar nasıl hacklenme riskiyle karşı karşıyaysa bu burada da aynı durumun var olacağının altını çizmemiz gerekir. Dolayısıyla bu durumun gelecekte psikolojik sorunlara yol açacağı ve bağımlılık konusunda, çünkü ne olacak? Şimdi kullanıcılar bu haloyu taktıklarında rüyalar görülmesine sevinecekler. Fakat bu durum belli bir zaman sonra halosuz, haloya bağımlı olan kullanıcılar belli bir noktadan sonra e, lucid rüya göremeyecekleri için ciddi manada bir depresyona girebilme şansları, ihtimalleri söz konusu olabilir. Yanlış kullanıldığında, ki şu an bunu ciddi manada tartışıyor, kullanıcılara zarar verebileceğine dair iddialar var. Yani düşünün, haloyu kullanıyorsunuz. Rüyanızda kendinizi yaralayabilirsiniz, başkasına zarar verebilirsiniz. Bu durum sizin bilinçaltınıza etki edebilir. E, bu ciddi bir tehdit olarak karşımıza çıkabilir. E, çünkü e, burada eğitimsiz bir şekilde bunun gerçekleştirilmesi, yani sadece bu giyilebilir teknolojiyi alın, kullanın dedikten sonra bunun kullanılması, yapay zeka aracılığıyla bunun size entegre edilmesi gelecek yıllarda beynin olumsuz bir şekilde etkilenmesine de sebebiyet verebilir. Hatta bunu hem teknoloji dünyasında söyleyenler var, hem de bilim dünyasında söyleyenler var. Yani aslında insanın doğasının, tabiatının yavaş yavaş yapay zeka ile birlikte değiştirildiğini görüyoruz Hilal Hanım. İşte bir iki gün önce biliyorsunuz yine Haber Global'de de izledim.
Hı hı.
Neuralink projesinde ilk defa İnsan beynine çip takıldığı söylendi.
Hı hı.
Yani işte e, yatalak hastaların bu sayede işte dediğim gibi sinir ağları vasıtasıyla vücutlarını kullanabileceği ifade edildi.
Hı hı.
Yani bir anda aslına bakıyorsunuz insan doğası ve insan genetiğinde de bir değişim söz konusu. Şimdi Hilal Hanım, artıları eksi.
Evet hocam, bir zamanlar komplo teorisi olarak nitelediklerimiz bugün gerçek oluyor.
Evet, filmlerde izlediğimiz, bilim kurgu filmlerde izlediğimiz her şey gerçek olmaya başladı. İnsanın doğasının değişmesi, insanın yapısının değişmesi, insanın biyolojik varlığının değişmesi demek aslına bakarsanız gelecekte yaşanabilecek insan soyunun ciddi bir tehdit altına girmesi anlamına da gelmektedir.
Doğru.
Çünkü dediğim gibi insan vücudunun kendine göre bir sistemi var, kendine göre bir yapısı var. Tıpkı bir makina gibi çalışıyor. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Suni yollarla, yapay yollarla bir teknolojiyi entegre ediyorsunuz. Yani bu filmlerde gördüğümüz işte bu çiplemekten tutun, bu tarz teknolojilerin kullanılmasından tutun, bence bunların ciddi tartışmalara sahne olması ve bunların devletlerin kontrolünde ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum Hilal Hanım.
Hı hı.
Çünkü bu belli bir ülkenin sorunu olarak karşımıza çıkmayacak. Gelecek yıllarda bütün bir insanlığın sorunu olarak karşımıza çıkacak. Bunların denetlenmemesi, sağlık açısından, tıp açısından, insanın biyolojik ve fizyolojik doğası açısından irdelenmemesi demek, bizim bunlara karşı savunmasız hale gelmemiz, insan soyunun ciddi bir risk ve tehdit altına girmesi, yapay zeka ile birlikte zaten değişen ve dönüşen dünyanın insanlığın da ciddi manada potansiyel bir tehdit haline gelebileceğini altını çizmemiz gerekiyor. Hani teknoloji var deyip kullanıyoruz ya, bugün akıllı telefonları kullanıyoruz, tabletleri kullanıyoruz, giyilebilir teknolojileri kullanıyoruz, akıllı saatleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Ama bunlar da bir ciddi tehdit ve risktir. Hem kişisel veri ihlalleri açısından değerlendirebiliriz bunu, hem insan sağlığı açısından değerlendirebiliriz. Çünkü yaymış olduğu ciddi bir radyasyon var. Her kablosuz teknolojide bu risk söz konusudur. Dolayısıyla efendim şimdi bir yanda bir şeyi olumlu bir şekilde entegre ederken belli bir noktadan da belli sistemin bir parçasını bozabilirsiniz. Yani işte yatalak bir hastayı ayağa kaldırmak için o çipi taktığınızda ondan çok daha büyük bir zarar vücuda verebilme ihtimalinin de bilim dünyasında şu an ciddi yankı bulduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Ve bunların hepsinin de endüstriyel bir ürün oldu. Yani aslına bakarsanız bunun bir ticari boyutunun olduğunun altını çizmemiz gerekir ve bunu gerçekleştirenlerin de teknoloji firmaları, tırnak içerisinde söylüyorum. Bakın Elon Musk dediğim gibi X aldı biliyorsun, Twitter aldı, kırk dört milyar dolar aldı. Yani sağlık alanına da ciddi bir tezahür zühur etmiş durumda efendim. E, bu durum e, tabii ki beni açıkçası çok endişelendiriyor.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi bu insanlığın gelebileceği evre konusunda da ciddi tartışmaları beraberinde getirmeye başladı. Dolayısıyla burada hani bilim dünyasının da mutlak surette bu alanda çalışmalar yapması, bu tarz gelişmeleri efendim mercek altına alması, vatandaşlara, e, insanlığa ciddi manada fayda mı getirir?
Hı hı.
Yoksa zarar mı getirir? Bunların hepsini irdelemesi gerekir. Aksi takdirde e, Hilal Hanım, bu sistemler, bu teknolojiler bizleri tamamen zaten gözetim ve denetim altına tutmuştu. Bir tek beynimize, bir tek kalbimize e, girmemesi kalmıştı. Şimdi bunlar da sağlanmış olacak.
O da oldu.
Yani düşünün, bir çip aracılığıyla beyniniz bilgisayara bağlanmış olacak. E şimdi e, e, bu nasıl bir size güven verebilir? Nasıl bu ortam içerisinde rahat hareket edebilirsiniz? Ben bunu değerli izleyicilerimizin takdirine bırakıyorum efendim.
Kesinlikle çok çok ürkütücü. Bu konuları daha önümüzdeki günlerde belli ki çok çok konuşacağız hocam. Teşekkür ediyoruz katılımınız için. Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizimleydi.
Ben teşekkür ediyorum Hilal Hanım. İyi yayınlar, sağlıklı günler diliyorum efendim.
Çok teşekkürler hocam.
Esen kalın.
Aynı şekilde görüşmek üzere.